Herkese tekrardan merhaba. İngilizce Metin Çeviri serisinin 6. bölümünde At the Doctor başlıklı A2 seviyesi parçamızda birlikteyiz. Yine önce teksti birlikte okuyacağız. İçerisinde geçen kelimelere, örnek cümleler ve anlamlarıyla birlikte baktıktan sonra cümle cümle tekstin çevirisini yapıp ardından mini quizimize göz atacağız ve son olarak da comprehension question'larla bitireceğiz. Gelin önce parçayı birlikte okuyalım. Anna had a terrible headache for 2 days. She decided to visit the doctor. The receptionist asked her to fill out a form and wait in the waiting room. After 15 minutes, a nurse called her name. The doctor examined Anna and asked about her symptoms. Anna explained that her head hurt a lot and she felt tired. The doctor said it was probably stress and gave her some medicine. He told her to rest and drink plenty of water. Gelin bu parçada geçen kelimelere birlikte göz atalım. Terrible, berbat, korkunç. The weather was terrible yesterday. Dün hava berbattı. Head, kafa, ache, ağrı, headache, baş ağrısı. I have a bad headache today. Bugün kötü bir baş ağrım var. Receptionist, olduğu gibi Türkçe'ye geçirmişiz. Resepsiyonist. The receptionist was very friendly. Resepsiyonist çok arkadaş canlısıydı. Fill out, doldurmak bir formu. Please fill out this application form. Lütfen bu başvuru formunu doldurun. Waiting, bekleme, room, oda, waiting room, bekleme odası. There are magazines in the waiting room. Bekleme odasında dergiler var. Nurse, hemşire. The nurse took my blood pressure. Hemşire benim kan basıncımı yani tansiyonumu aldı, ölçtü. Hemşire tansiyonumu ölçtü. Examine, incelemek. Examined ikinci hali, inceledi, muayene etti. The dentist examined my teeth. Diş doktoru dişlerimi muayene etti, inceledi. Symptoms, semptom, belirti. What are your symptoms? Belirtilerin neler? Hurt, ağrımak, acımak, yerine göre incitmek. My leg hurts when I walk. Bir yürüdüğümde ayağım acıyor. Ve pardon, bacağım ağrıyor, acıyor. Stress, stres. Yine olduğu gibi aldığımız bir kelime Türkçe'ye. Work stress can cause health problems. İş stresi sağlık problemlerine sebep olabilir. Cause, sebep olmak. Medicine, ilaç. Take this medicine twice a day. Bu ilacı günde iki defa al. Plenty of, bolca, bol miktarda, çok miktarda. We have plenty of time. Bolca vaktimiz var. Şimdi gelin kelime cümlelere tek tek bakalım. Anna had a terrible headache for 2 days. Anna'nın berbat bir baş ağrısı vardı. Korkunç bir baş ağrısı vardı. For 2 days, 2 gün boyunca, 2 gündür. Anna 2 gündür korkunç bir baş ağrısı çekiyordu. She decided, karar verdi. Neye? To visit, ziyaret etmeye. Kimi? The doctor. She decided to visit the doctor. Doktora gitmeye karar verdi.
The receptionist asked her. Resepsiyonist ona sordu veya istedi. Neyi? To fill out a form. Bir form doldurmasını and wait in the waiting room ve bekleme odasında beklemesini istedi. Resepsiyonist ondan bir form doldurmasını ve bekleme odasında beklemesini istedi. After 15 minutes, 15 dakika sonra a nurse called her name. 15 dakika sonra bir hemşire onun adını seslendi diyelim. The doctor examined Anna. Doktor Anna'yı muayene etti and asked about her symptoms ve semptomlarını, belirtilerini sordu. Anna explained that, Anna açıkladı ki her head hurt a lot and she felt tired. Başının çok ağrıdığını ve yorgun hissettiğini açıkladı. Veya söyledi. Explain açıklamak gerçi, açıkladı diyebiliriz. The doctor said, doktor dedi ki, it was probably stress. Muhtemelen stres olduğunu and gave her some medicine. Ve ona birkaç ilaç verdi. Doktor muhtemelen stres olduğunu söyledi ve ona ilaç verdi. He told her to rest and drink plenty of water. Ona dinlenmesini, rest, and drink içmesini, plenty of water, bolca su içmesini söyledi. Ona dinlenmesini ve bol su içmesini söyledi. Gelin mini quiz'e, daha sonra da comprehension question'a bakalım. Mini quiz'e beraber yapalım. Anna had a terrible blah blah for 2 days. Headache, baş ağrısı, cold, soğuk algınlığı. Anna'nın 2 gün boyunca başı mı ağrıyordu, soğuk algınlığı mı vardı? Doğrusu Anna had a terrible headache for 2 days. Değil mi? The doctor blah blah Anna and asked about her symptoms. Doktor Anna'yı tedavi mi etti? Ignore mi etti? Görmezden mi geldi? Göz ardı mı etti? The doctor examined Anna and asked about her symptoms. He told her to drink plenty of. Ona bolca içmesini söyledi. Ne içmesini söyledi? Coffee mi, water mı? Kahve mi, çay mı? He told her drink plenty of water. Okay. Comprehension question'lara bakalım. Bunların cevaplarını yorumlara yazmanızı rica edeceğim. İlk sorumuz diyor ki how long did Anna have a headache? Anna'nın ne kadardır, ne kadar süredir baş ağrısı vardı? What did the doctor say was the problem? Doktor problemin ne olduğunu söyledi. What does examined mean? Examined kelimesi hangi anlama geliyor? Why do you think the doctor told Anna to rest? Doktor Anna'ya niye dinlenmesi gerektiğini söyledi. Son olarak da true or false, doğru veya yanlış. Anna had to wait for an hour. Anna bir saat boyunca beklemek zorunda kaldı ve bekledi. Bunların cevaplarını lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bundan sonraki videomuzda Ordering Food parçasını okuyor olacağız. Yine A2 seviyesinden. Bu tarz videoların devamı için videoya like atmayı, kanala abone olmayı da unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.